Merhabalar, yine Üreten Türkiye programında sizlerleyiz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Kendisi genç girişimci bir iş kadınımız. Onunla çok güzel sohbetler edeceğiz. Ondan öğreneceğimiz çok fazla şeyler var. Öncelikle Hazal'cığım seni tanıyalım.
Davetiniz için çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim kırmadığın için, konuk olduğun için programıma.
Estağfurullah. <laughs> Çok teşekkürler. Ben Hazal Gençtürk, Hacettepe Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Mezun olduğum zamandan beri çeşitli bir sürü firmada, farklı sektörlerde ihracat departmanlarında çalıştım. Çok keyifli, sürekli dinamik, müşterilerle böyle birebir ilişkiler kurduğum işler yaptım.
Çok güzel.
Çok da böyle heyecanlı ve hareketli bir dönem geçirdim. Bu şekilde şimdilik.
Şimdi bir markanız var, bir marka üretim.
Evet.
Biraz bize ondan bahseder misin?
Evet, elbette.
Luda Springs nasıl doğdu? İhracat yaparken, başka bir yerde çalışırken bir anda kendi işini yaparken buldun sanırım.
Evet.
Biraz bize bahsedebilir misin bundan?
Aslında çok uzun zamandır kafamda olan planladığım bir şeydi. Dediğim gibi çok fazla şirkette çok uzun süre çalışınca bir noktada bazı şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Ama gücünüz tamamına yetmiyor. Eleştirdiğiniz noktalar oluyor. Daha iyi yapsaydım, ben bunu şöyle yapsaydım nasıl bir sonuç ortaya çıkardı diye hakikaten düşündüğüm ve takıldığım çok nokta vardı. Zaten çok uzun yıllardır bu sektörde çalıştım. İyi de bir müşteri portföyüm vardı.
Sektöründen bahsedelim.
Yatak sektörü aslında.
Hı.
Biz yatak sektörüne ara mamul olarak yay karkas üretimi yapıyoruz.
Çok güzel.
%100 ihracat çalışıyoruz. Luda'yı da dediğim gibi çok uzun yıllar çalıştıktan sonra artık başka bir yolda hakikaten kafamdaki şeyleri gerçekleştirmek adına bir girişim olarak başlattık. Yaklaşık 2 yıl önce kurduk Luda'yı.
Çok güzel.
Bahsettiğim gibi iyi bir müşteri portföyümüz vardı. Güzel de bir talep vardı. Sektör zaten inanılmaz dinamik bir sektör. Biz de Luda'yı kurduk ve %100 ihracat yapan bir firma olarak 2 yıldır aktif olarak sektördeyiz.
Çok güzel. Yani gerçekten tebrik ederim. Böyle genç iş kadınlarının gerçekten iş kurmaları ülkem adına, ülkemiz adına çok değerli.
Çok teşekkürler.
Öncelikle seni çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
%100 ihracat yapan, ülkemize döviz getiren senin gibi böyle kadınlarımızın her zaman arkasındayız.
Çok teşekkür ederim.
Peki bir kadın olarak Hazal'cığım bu ihracat yaparken, yurt dışıyla çalışırken ya da Türkiye'de yaşadığın herhangi bir zorluklar ya da tam tersi avantajları oluyor mu kadın olmanın?
Aslında evet, avantajının çok olduğunu söyleyebilirim. Biz yatak sanayiye bir ara mamul üretiyoruz ve ürettiğimiz ürün demir çelik.
Aslında çok hakikaten işte kumaş gibi, tekstil gibi, kıyafet gibi bir tasarımla ya da işçilikle fark yaratabileceğiniz bir alan çok değil.
Hı hı.
Çünkü ürettiğiniz ürünün %95'i demir çelik bir malzemeden kullanılıyor. Dolayısıyla aslında pazarlamayla ilgili çok elinizde kuvvetli bir argümanınız olmuyor. Bununla beraber işi bir kadın olarak yönetiyor ve yürütüyor olmak birçok alanda ekstra bir titizlik olmasına sebep oluyor. Müşteri ilişkileriyle ilgili hakikaten insanlar böyle demir çelik gibi soğuk bir ürünü bir kadınla iletişim kuruyor olmanın, onun özeniyle ve dikkatiyle çalışıyor olmanın ve o iletişimin daha sıcak, daha anlık olabilmesinin avantajlarını çok yaşıyoruz gerçekten. Müşterilerimiz de hani hep böyle çok açık oldukları, işte zaten sektörel olarak özellikle Türkiye'de de hakikaten bu işi yapan, böyle bir şirket kuran zannediyorum ilk kadın benim.
Ay ne kadar güzel.
<laughs> Evet, yani yatak tarafında bir tık daha fazla ama ara mamul tarafında zannediyorum ilk benim. Zaten çok uzun yıllardır insanların bildiği, çalışma şeklini bildiği, işte sistematik olarak nasıl bir düzende iş yaptığınızı bildiği için. Aynı zamanda işte dediğim gibi böyle soğuk bir ürünün bir tık daha keyifli, daha iyi iletişimli, daha sıcak, daha dinamik olmasını sağlıyor aslında bakarsanız. Öyle bir fark yaratıyor.
Çok güzel. Şimdi yatak konusu bizim gerçekten ülkemizde çok önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü uzun bir süremizi uyuyarak geçiriyoruz.
Evet.
Herkesin merak ettiği konuları ben aslında sormak istiyorum sana.
Hı hı.
Öncelikle nasıl doğru bir yatak seçebiliriz? Bize bu konuda nasıl yardımcı olabilirsin? Bu bir önceleri daha sert yatak tercih ediliyordu.
Hı hı.
Sonra yumuşak yatak dediler. Su yatakları çıktı falan. Bunlarla ilgili bilgi almak istiyorum açıkçası senden.
Aslında şöyle, hakikaten yatak üretimine baktığınızda çok fazla komponentin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bir üründen bahsediyoruz. Şu anki teknolojik destekle işte kullanabileceğiniz kumaşların inanılmaz bir portföyü var. Sünger tarafında yine aynı şekilde, yatak yayı tarafında yine aynı şekilde. Hem çok fazla farklı teknoloji kullanılmaya başlandı, hem de hakikaten çok ciddi bir Ar-Ge çalışmasının olduğu ve iyi inovasyonların yapıldığı bir alan yatak.
Hı hı.
Çok da kişisel bir şey aslında bununla beraber. Hepimizin vücut yapısı, fiziksel sağlık durumu, yaş aralığı gerçekten çok değişken olduğu için birebir seçim yapabiliyor olmak çok kritik bir nokta bence. Örnek veriyorum, sağlık probleminiz yoksa, herhangi bir omurganızla ilgili bir sıkıntınız yoksa,
Hı hı.
Daha sabit uyuduğunuz bir düzeniniz varsa işte genelde biraz daha işte orta yumuşaklıkta bir yatak kullanmanızı tavsiye eder genelde insanlar.
Hı hı.
Ama bununla beraber bütün gece çok dönüyorsanız eğer hem partnerinizi rahatsız etmemek adına hem de siz daha konforlu bir uyku uyuyabilin diye bir tık daha yumuşak ya da işte farklı zonlarda yaylarınızla, kumaş ve sünger sertliklerinizle değişiklik yapabileceğiniz ve aynı yatak üzerinde iki farklı konfor alanı belirleyebileceğiniz veya işte belinize farklı bir destek, kafanıza, boynunuza farklı bir destek, bacaklarınıza farklı bir destek yapabilecek bir yatak düzeni söz konusu olabilir. Yani şu an hem çok fazla iyi yatak üreticisi var hem de çok bireysel üretim de artık çok ön planda. Yani önceki gibi böyle tek tip bir ürün üretimden çıksın gibi bir durum yok.
Hı hı.
Hakikaten çok kişiye özel yatak yapılabiliyor. Üzerindeki bütün materyaller değiştirilebiliyor. O yüzden
Yani biz kendi istediğimize göre mi yoksa kilomuza, sağlığımıza hani o şeye göre mi tercih etmeliyiz? Yani mesela işte yatak almaya gittiğimizde bende bir ön yargı oluyor.
hı hı,
İşte bu yatak çok güzel, işte şöyle böyle hani o yatağı bana seçen insanın gerçekten benim için uygun olup olmadığını söylediğini düşünemiyorum yani. Acaba satmak mı istiyor bu yatağı? İşte şöyle mi? Mesela bizde hep hani en pahalısı en iyisidir diye bir şey vardır ya, ondan da tedirgin oluyoruz.
algı var.
Bazen beğendiğimiz yataklar hani uygun fiyatta oluyor. Aa, acaba kötü müdür diye böyle bir kargaşaya giriyoruz. Eminim bütün seyircilerimiz de aynı kaygıda olurlar yatak seçerken.
Hı hı.
Bir de çok çabuk değiştirilebilen bir şey de değil. Yani aldığımız zaman en az bir 3-5 yıl, belki 10 yıl, hani sürelerini bilmiyorum ama ya da bunu da soralım sana, hani kaç yılda bir yatak değiştirilir?
Evet.
Bu konuda da bize bir fikir.
Normalde şöyle aslında genelde bir 10 yıllık garanti süresi oluyor yatakların. Türkiye'de de bu süre 10 yıl olarak hani herkesin kafasında ortalama 10 yıl var.
Hı hı.
Eğer iyi bir yatak alıyorsanız gerçekten 10 yıl çok rahat herhangi bir problem yaşamadan kullanabilirsiniz. Ama bence yatak alırken hani en çok dikkat edilmesi gereken konu deneyerek alınması çok önemli. Çünkü dediğim gibi hepimizin fizyolojik özellikleri çok farklı.
Evet.
Dolayısıyla uyku ihtiyacı çok farklı. Mutlaka siz de denk gelmişsinizdir. Uyuyup uyandığında çok huzursuz kalkan, ağrıyla uyanan çok fazla insan var.
Evet.
Bunların aslında en büyük sebebi yanlış yatak seçiminden kaynaklanıyor. Orada satın alma yaparken en önemlisi mutlaka gidip birçok farklı yatak tipinde ürün denemek.
Üzerine uzanmak, nasıl bir konfor sağlıyor bunu kontrol etmek gerekir.
Peki biz bunu 10 dakikada mesela işte uzanıyoruz, biraz yatıyoruz. Hani 10 dakika bile değil, 2-3 dakika böyle yatmakla bu anlaşılabilir mi?
Evet.
Ya da bir yere gittiğimiz zaman bir arkadaşımıza ya da bir otele hani onun numarasını alıp hani bir gece geçirmek mi daha önemli oluyor?
Hı hı. Hı hı. Yani imkan varsa elbette sonuçta bir uyku performansı görmek tabii ki çok keyifli olur. Ama şu anki şartlarda çok da gerçekçi olmayabilir. Mağazada gidip yapacağınız seçimler de muhtemelen size iyi bir fikir verecektir. Çünkü dediğim gibi çok farklı teknolojide çok fazla ürün var. Ve evet, bizde pahalı olan kalitelidir gibi bir algı var.
Evet.
Bunun altyapısı biraz şöyle dolu. Pahalı olması demek kullandığınız materyallerin içeriğinin de standart bir ürüne göre farklı olması demek aslında. Dolayısıyla evet, bir önyargı olsa da net bir şekilde hayır bu ürün pahalı, kalitelidir ya da kaliteli değildir çıkarımı yapılmasa da elbette ki orada kullanılan işte kumaşın özellikleri, daha hava alan bir kumaştan yapılması, işte süngerinin bir tık daha vücudunuza göre hareket edebilen ve size uyum sağlayan bir yapıyla yapılması, elbette ki bunlar fark ediyor ve bunların hepsi gün sonunda maliyete yansıdığı için evet fiyatlar artıyor ve muhtemelen kalite daha da artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok tek düze bir yatak alımından kaçınmak lazım. Bence en kritik nokta o.
Şimdi siz yay üretiyorsunuz.
Evet,
Bir dönem yaysız yataklar çıktı. Bu konuda fikirlerini almak istiyorum.
doğru.
Yani yatak yaylı mı olmalı, yaysız mı olmalı, vücudun şeklini mi almalı?
Hı hı. Ya aslında burada şöyle bir nokta var bence. Mesela çocuk yataklarında daha çok yaysız ve mümkünse daha geleneksel, biraz daha vücudun şeklini almayacak.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz çocuklar vücutları hakikaten çok kolay değişebilen ve esneyebilen yaşları itibariyle çok meyilliler buna.
Evet.
Dolayısıyla kullandıkları yatak hakikaten günün sonunda fizyolojilerine negatif etki edebilir.
Hı hı.
Bu yüzden çocuklar için daha sert, daha düz zeminli yataklar kullanmayı tercih ediyorlar ve bunlar da genelde yay olmamasına, daha belki yün ağırlıklı, hem biraz materyalinden de kaynaklı tercihler yapılabiliyor. Yay tarafında aslında dünyada Fransa dışında neredeyse her yer hala çok yoğun bir şekilde yaylı yatak kullanımına devam ediyor. Bir tek Fransa'da bu oran hani orada biraz daha sünger ağırlıklı gidiyor.
Neden öyle Fransa'da?
Daha alışıklar.
Özel bir sebepleri var mı böyle tercih etmelerinin?
Aslında hayır, biraz şöyle Şimdi sünger ağırlıklı bir yatak dediğinizde sünger sonuçta petrokimya bir ham maddeden üretilen bir şey.
Hı hı.
Ve günün belki 8-10 saatini geçirdiğiniz bir yerde maruz kaldığınız şey değişiyor. Ama yaylı bir yatak satın aldığınızda yatağın, örnek veriyorum 20 ya da 30 santimlik bir yatağın çok büyük bir yüksekliğini yaydan elde ediyorsunuz zaten. Dolayısıyla aslında maruz kaldığınız kimyasal materyal bir tık daha azalmış oluyor.
Hı hı.
Siz bunun üzerine yeni teknolojilerle yapılan iyi kumaşlar, hava alabilen, nefes alabilen kumaşlar, daha kolay temizlenebilen kumaşlar seçtiğinizde aslında çok daha konforlu bir yatak elde etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla evet, yani gerçekten yatakta çok kritik bir nokta. En olmazsa olmaz, en hakikaten ana malzemesi, materyali diyebiliriz.
Peki yatağımızı nasıl temizlemeliyiz Hazal'cığım?
Yatağımızı nasıl temizlemeliyiz?
Sürekli hani o özel şeylerle mutlaka <clears throat> özel temizleme şeyleri mutlaka vardır ama hani ne kadar bir sürede bir yatağımızı temizlemeliyiz, silmeli miyiz, nasıl yapmalıyız?
Evet. Aslında genelde o da bence biraz yanlış bir algı. Yatak silmek ya da herhangi bir şeyi silmek aslında üzerinde var olan bütün her şeyin bir tık daha içeri inmesine sebep olan bir şey. Dolayısıyla yine şu anki teknolojilerle bütün bu işlemler çok daha kolay. Yani ortalama minimum 6 ay gibi bir sürede mutlaka bir yıkama şeklinde bir temizlik yapılmalı.
Hı hı.
Biliyorsunuz şu anki teknolojik makinelerle yatağın içine de işleyen ve hakikaten çok iyi bir sistemle yıkama yapabilen makineler var.
O buhar makineleri. Hı hı.
Onun dışında bir de yatak konusunda bence en kritik konulardan bir tanesi biliyorsunuz yatakların bazı yataklarda mevsimsel olarak iki yüzünün kullanması söz konusu olabiliyor. Farklı kumaşlarla biraz daha havalan, bir tık daha ısıyı tutan veya daha serin tutan şeklinde çok çok fazla alternatif oluyor.
Evet.
Ama bunun dışında herhangi bir yatağı bile mutlaka dönemsel olarak ters çevirip kullanıyor olmak çok kritik.
Bunu ne kadar sürede bir yapmalıyız? 6 ayda bir mi?
Bunu da yine minimum 6 ayda bir yapmak lazım.
6 ayda bir.
Çünkü aksi halde şöyle düşünebiliriz. Düz bir zemine siz sürekli aynı baskıyı uyguluyorsunuz ve sadece o taraftan baskı uyguluyorsunuz. Bir noktada o sirkülasyonu yapmadığınızda 3 sene sonra, 4 sene sonra yatakta hafif deformeler, yükseklik kayıpları görmeniz çok mümkün.
Bize çok değerli bir bilgi verdin. Önceden annelerimiz o eski yatakları hep döndürürdü, işte hava aldırırdı, böyle sopalarla falan vururduk.
Evet. Evet.
Ben hatırlıyorum annemin yaptığını.
<laughs>
Şimdi de bizim tabii çok teknolojiye ayak uydurduğumuz için unutuyoruz bazı şeyleri.
Gerçekten senin aracılığınla da seyircilerimize yataklarınızı 6 ayda bir döndürmeniz gerektiğini söylemiş oluyoruz.
Evet. Mutlaka.
Evet, biraz önce bahsetmiştik çocukların yatak seçimi nasıl olmalı diye.
Hı hı.
Bu gerçekten bence de çok önemli bir konu. Çünkü çocuklarımızın büyüme hormonları uykuda geliştiği için tekrar bunu vurgulamak istedim.
Hı hı.
Bebek yataklarıyla genç yatakları, yani çocuk dediğimiz ilk bebek olduğu zamanki yatakla çocuk yatakları arasında fark var mı?
Hı hı.
Yoksa biz bebeklikten aldığımız bir yatağı belirli bir süre 7, 8, 9 yaşına kadar kullanabiliyor muyuz? Yoksa bebekler için özel bir yatak mı almalıyız Hazal'cığım?
Aslında şöyle, ilk yeni doğan döneminde evet biraz daha farklı yükseklik olarak özellikle biraz da içinde bulunacağı ortamla da alakalı tabii ki. Yükseklik olarak çok dikkat edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda kullandığınız yatağın karyola kısmıyla da iyi bir uyumu olması gerekiyor ki size o konforu gerektiği kadar verebilsin. Onun da hakikaten çok iyi yerleştirilmiş olması gerekiyor. Ama evet, bebeklikte alınan yatakla çocukluk döneminin büyük bir kısmı geçirilebilir. Dediğim gibi orada çok kritik olan nokta çocukların vücutlarının çok kolay değişebilmesi ve çok kolay bulundukları ortamda ona göre şekil alması çok mümkün. Özellikle yeni doğan döneminde biliyorsunuz yatarak çok vakit geçiriyor çocuklar.
Evet.
Dolayısıyla boyun, bel destekleri, bacak destekleri ile ilgili hakikaten yatak seçiminin çok doğru olması gerekiyor ve bunun bir süre korunması gerekiyor. Yetişkinler özelinde vücudumuzun şeklini alan yataklar bir tık daha bize konfor verebilirken öyle bir seçimin kesinlikle çocuklar için yapılmaması gerekiyor. Daha sert zeminli, daha sabit, içeriğinin de hakikaten iyi kontrol edilmiş bir yatak olması gerekiyor. Orada da dediğim gibi bence biz Türkiye olarak hakikaten çok iyi bir teknolojiyle ve çok iyi firmalarla, iyi markalarla iyi yatak üretimleri yapıyoruz.
Hı hı.
İyi bir noktadayız bence dünyada. Dolayısıyla seçim yaparken de iyi bir araştırmayla hem kumaş seçimlerine, hem sünger seçimlerine, hem yatağın yüksekliklerine, hem yumuşaklık, sertlik oranına bakılarak çok doğru, iyi bir seçim yapılabilir.
Peki Hazal'cığım, senin yatak seçimin nedir? Sen nasıl bir yatak kullanıyorsun? Ben şimdi çok merak ediyorum. Bu işin <laughs> ustasısın. Acaba yatağın hani nasıl bir seçim yaptın?
Bizim yay sektöründe torba karkas dedikleri telayla aslında metal bir yayla değil de tela gibi bir kumaşla birbirine bağlı. Dolayısıyla herhangi bir ses, gürültü yapmayan ya da hareket halinde yatağın genelinde bir esneklik hissetmediğiniz bir teknolojinin olduğu, bir yay sisteminin olduğu ve viskosünger dediğimiz yine vücudun şeklini alan daha yumuşak bir yatak tercih ettim ben. Çok da memnunum.
O rayları da siz üretiyorsunuz değil mi?
Evet, evet, o yayları da biz üretiyoruz.
Yayları.
Onların da dediğim gibi yani zaten dünyada artık biraz eğilim de o yönde gidiyor. Hakikaten torba karkas da çok iyi bir teknoloji. Aynı anda farklı bel ve sırt bölgesi için, boyun bölgesi için çok farklı sertlikler ayarlayabilip karkasın kendisinde bu farkı yaratıp kullanıcıya da çok rahat yansıtabileceğiniz bir teknolojiyle aslında üretim yapılmış oluyor. Bizim kullandığımız yatak da öyle bir yatak. Çok da memnunuz. Ama işte hep söylediğim gibi direkt bireysel olarak hakikaten gidip deneyip kendi tercih ve ihtiyaçlarınıza göre seçim yapmanız sizi uzun süre mutlu bir kullanım sağlayacak ürün tedarik etmenize yardımcı oluyor.
Hazal'cığım, şirket olarak neyi farklı yapmayı planlıyorsun? Ya da gelecek hedeflerinde neler var? Bunlardan bahsedebilir misin bu yatak sektöründe?
Tabii, elbette. Öncelikle biz yatak sektöründe hakikaten ihracat tarafında da çok güçlü bir ülkeyiz. Bu işi yapan, örnek aldığım çok fazla firma var. Bizim en temelde oluşturmak istediğimiz ve farklı yapmak istediğimiz şey hakikaten çalıştığımız ortamda beraber çalıştığımız insanlarda bir aidiyet duygusu oluşturmak. Bununla beraber mutlu ve keyifli geldikleri bir işlerin olmasını çok istiyoruz. Çok uzun yıllar öbür tarafta olup çalışıp ve hangi noktalara takıldığımı, hangi noktaların değişmesiyle ne kadar mutlu olabileceğimi düşündüğüm ve benimle beraber çalışan bütün arkadaşlarımla böyle konuşmalar yaptığım için açıkçası diğer tarafa geçince bunların hiçbirini yapmamayı ya da işte daha iyi bir ortam sağlamayı, işte yemekten sağlık koşullarına, bulunduğumuz ortamın temizliğinden çalışma saatlerine, esnekliğin, anlayışın hakikaten beraber çalıştığımız insanlara doğru yansımasından tutun, bütün detaylara çok dikkat etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Sevkiyat yaptığımız her müşteriye onlar adına bir fidan dikiyoruz Ludo olarak kendi ülkelerinde.
Ay çok güzel, çok güzel.
Evet, yani beraberinde zaten atık çıkaran bir iş yapmıyoruz aslında bakarsanız.
Hı hı.
Doğaya zarar veren bir konumda değiliz. Herhangi bir kimyasal vesaire gibi bir üretimimiz de olmadığı için bütün süreçleri gerçekten çok kontrol edip hem çevreye çok duyarlı olup hem beraber çalıştığımız insanlara mümkün olan bütün desteği verip şartlar her iyileştiğinde bu iyileşmeleri her şekilde onlara da yansıtan bir ortam hedefliyoruz.
Hı hı.
Amaç aslında hem mutlu bir ortam yaratmak.
Hı hı.
Çünkü hepimizin bildiği gibi çalıştığımız ortamlarda ailemizden çok birlikte çalıştığımız insanlarla vakit geçiriyoruz.
Kesinlikle. Çok doğru.
Dolayısıyla o ortamın sizin için ne kadar iyi olduğu çok önemli. Eğer hani herkes bir arada ve mutlu çalışıyorsa oradan hakikaten çok verimli bir şey çıkıyor. Bu çabanın, bu emeğin keyfinin, işte sonuçlarının hep beraber yaşanması bence bütün herkeste aynı duyguyu ortaya çıkarıyor ve o başarı hissiyatı herkese daha farklı yansıyor. Dolayısıyla biz de bunu hani Ludo olarak herkese yansıtıp bütün zincirlerde, işte üretim tarafında, sevkiyat tarafında beraber çalıştığımız herkesle, tedarikçilerimiz dahil, müşterilerimiz dahil, bütün bu sistemi herkese yansıtmaya çalışıyoruz aslında. Artık biliyorsunuz çok teknolojik bir dönemde yaşıyoruz.
Evet.
Dünyanın her yerinden herkes inanılmaz kolay bir şekilde her şeye ulaşabiliyor. İnsanlara bu tarz konularla fark yarattığınızda uzun süreli bir şey kuruyorsunuz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz de gerçekten herkese doğru bir hizmet vermeyi, dürüst olmayı, Türkiye'nin özellikle yurt dışındaki bütün ülkelerde insanların bize bakış açılarını çok pozitif yönde devam ettirmeyi, değiştirmeyi hedefliyoruz. Bu anlamda da gerçekten aktif olarak, hakikaten buna bir mesai harcayarak, planlayarak, düşünerek hareket ediyoruz.
Çok güzel. Mutlu çalışanlar, mutlu patronlar.
Evet, kesinlikle öyle. Evet.
Bu müşterilerinize de yansıyor. Bir de Hazal'cığım, yatak seçerken boyumuz ve kilomuz yatak seçiminde önemli midir?
Kesinlikle öyle.
Bunu çok merak ediyorum ben.
Evet, elbette çok önemli. Şöyle, bahsettiğim gibi aslında yatarken boynunuzun, belinizin ve bacaklarınızın ayrı bir destek ve ayrı bir ağırlığı olduğu için yattığınız zaman bütün bu alanları destekleyebileceğiniz bir yatak seçmeniz gerekiyor. Bu da aslında şeyle bağlantılı, doğru orantılı. Az önce bahsettiğim gibi biz bunu sektör olarak zon olarak ayırıyoruz. Seçim yaparken hangi sertlik ayarının vücudunuzun neresine denk geldiğine çok dikkatli bakıyor olmanız gerekiyor. Bu da dediğim gibi şöyle açıklayayım.
Nasıl yani? Bunu biraz açabilir miyiz?
Boynunuzun, bel kısmınızın ve bacaklarınızın yatarken almak istediği, mesela belinizde bir tık daha fazla kıvrım oluşuyor. Boyna biraz daha destek ihtiyacı doğuyor.
Hı hı.
Yataklar, bacaklar zaten çok büyük bir ağırlık vermiş olmuyor yatağa. Dolayısıyla aslında bel için bir tık daha destekli, belki biraz daha yumuşak ve daha kolay şekil alabilen bir bölge olması gerekirken bacaklarınızın denk geldiği tarafta biraz daha sert bir yapının olması muhtemelen sizi rahatsız etmeyecektir. Bunu seçerken de bu zon olayına göre beraber iletişimde olduğunuz satış personelinden destek alarak öyle bir seçim yapılabilir. Boy ve kilo faktörü burada şöyle çok kıymetli. Sonuçta eğer biraz daha kilo probleminiz varsa, bu size gece bir rahatsızlık veriyorsa, orada seçeceğiniz yatak bir tık daha sert olursa veya Yine az önce bahsettiğim gibi omurgayla ilgili herhangi bir problem yaşıyorsanız biraz daha aslında problemli olduğunu düşündüğünüz taraflarda yumuşaklık ve sertlik değişkenlikleri yapılarak bir destek sağlanabilirse eğer yatakta, o sizin çok daha konforlu bir uyku uyumanıza sebep olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda da dediğim gibi hakikaten çok müşteri özelinde onların ihtiyaçlarına göre yatak üretimi yapan çok fazla firma olduğu için belki var olan sistem onu tatmin etmiyorsa özel bir taleple birkaç değişiklikle çok daha konforlu bir yatak sahibi olunabilir.
Şimdi hep bireysel yatakları konuştuk. Şimdi yeni evlenecek çiftler birlikte aynı yatakta yatacaklar.
Evet.
Bu eşler için şimdi biri omurilik sorunu olabilir, kilo farkları var, boy farkları var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani eşler birlikte nasıl yatak seçmeliler?
Burada da şöyle, yine aslında o da çok keyifli ve elde etmesi çok kolay bir durum. Şu anki teknolojilerle o bahsettiğim, hep bahsettiğim, örnek veriyorum karkas tarafında, yani yay tarafında, kumaş tarafında ve sünger tarafında aynı yatak içerisinde iki partnerin de ihtiyaçlarını karşılayacak farklı malzeme kalınlıklarıyla o konfor çok rahat sağlanabilir. Yani aynı yatak içerisinde siz farklı materyaller kullanarak ya da farklı yükseklikler, farklı sertlikler kullanarak her iki kişiyi de memnun edecek, rahat ettirecek yatak seçmeniz çok mümkün.
Hı hı.
Bahsettiğiniz gibi herkesin problemleri, istekleri, talepleri çok farklı oluyor. Ama aynı yatak içerisinde farklı bir yükseklikle, farklı bir yumuşaklıkla aynı yatağa sahip olup.
Yani özel üretilen yataklar değil mi bunlar?
Evet.
Yani hani mağazaya gittiğimiz zaman bulabileceğimiz ürünler değil.
Hı hı. Aslında artık özellikle büyük markalarda bir tık daha erişilebilir durumda bu. Çünkü bu tarz ihtiyaçlar çok yoğun bir artış gösterdiği için insanlar artık daha detaylı, daha bilinçli bir tüketim yaptıkları için birçok markanın showroom'unda da artık her iki partner için de onları birbirine rahatsız ettirmeyecek farklı teknolojiler kullanılan ürünler bulmak çok mümkün.
Hı hı. Yani yatağı ortadan ayırıyorlar. Atıyorum sağ tarafta kadın, sol tarafta erkek.
Aynen öyle. Evet.
Herkesin onların ölçülerine göre. Bu da tabii çok büyük bir teknoloji bence bu şekilde yapılması.
Evet, gerçekten öyle. Kesinlikle öyle ve günün sonunda kullanıcıyı, tüketiciyi çok mutlu eden bir şey. Ve dediğim gibi artık erişmesi hakikaten çok kolay. Sadece deneyip doğru seçim yaptığınıza emin olmanız gerekiyor. Onun dışında böyle bir taleple de gidebilirsiniz. Zaten bütün satış personeli sizi o anlamda yönlendirecektir. Farklı bir yükseklikle, farklı, az önce bahsettiğim torba karkaslarda mesela normalde en temelde iki tip karkas var.
Hı hı.
Yay tarafından bahsediyorum. Biri sadece demir çelikten üretilen ve birbirine yine daha küçük bir metal parçasıyla helezon dediğimiz bir yayla birbirine bağlı olan, bütün halinde, bütün yatağın içerisinde tek bir parça olarak gördüğünüz bir karkas var.
Hı hı. Hı hı.
Öbür tarafta işte bahsettiğim torba karkas teknolojisinde yayların bir kumaşa geçirildiğini hayal edin.
Hı hı.
Ve bütün sertliğini değiştirebileceğiniz bir, evet yine tek parça bir yatak ama aynı zamanda kendi içerisinde 5 tane, 7 tane, 3 tane farklı sertliğe sahip olan bir teknolojiden bahsediyoruz.
Güzel.
Bu 7 tane, 5 tane, 3 tane bölgeyi farklı yüksekliklerle, farklı hissiyatlarla, farklı yumuşaklık, sertlik ayarlarıyla tek bir karkas haline getirip yatağın geri kalan bütün materyallerini o şekilde birleştirip her iki partner için de çok farklı bir konfor alanı sağlayabilirsiniz.
Harika.
Bu şey gibi aslında nasıl belimiz, boynumuz ve bacaklarımız için farklı bir hissiyat almak istiyoruz yumuşaklık ve sertlik babında.
Hı hı.
Aynı şeyi biz yatağın geneline yayıp iki partner için yapıyoruz aslında.
Çok güzel bir teknoloji gerçekten.
Evet, kesinlikle.
Bunu da benim programımda duyurduğumuz için eminim birçok insan bunun farkında değildir. Çok teşekkür ederim bunu paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bize söylemek istediğin yatak konusunda seyircilerimize son sözlerini alabilir miyim Hazal'cığım?
Yani dediğim gibi biz ülke olarak hakikaten çok iyi bir noktada üretim yapıyoruz. İyi teknolojilerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Çok güzel Ar-Ge merkezlerimiz var. Bu konuda çok şanslıyız. İyi araştırıyor olmak çok önemli. Neye ihtiyacımız olduğunu belirlemek çok önemli. Onunla beraber doğru bir seçim yapmak çok kritik. Onun dışında ben biraz o konuda şeyim, daha yerelciyim. <laughs> Bu kadar iyi markalarımız varken, bu kadar iyi üretimler yapıyorken gerçekten iyi araştırıp, iyi gözlemleyip gidip mutlaka kontrol etmekten yanayım.
Tabii.
Çok çok hızlı ve kolay bir şekilde herkesin bütçesine uyabilecek çok iyi seçimler yapılabilir. Sadece dediğim gibi biraz efor sarf edip iyi bir araştırma yapmak gerekiyor.
Çok teşekkür ederim Hazal'cığım konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha güzel, çok büyük başarılarında tekrar seni konuk edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağına sağlık, iyi ki geldin.
Çok teşekkürler.
Bugün Üreten Türkiye'de genç girişimci iş kadınımız Hazal konuk oldu. Ondan çok güzel bilgiler edindik. Bir başka programımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.